Seni benden saklayan İstanbul'dur benim derdim. Hadi kaç kaçabileceğin en dar sokaklara. Saklan Galata'nın arkasına. Kız Kulesi evlat edinsin seni. Andım olsun ki bulacağım ayaklarını. Bulacağım. Çünkü ayaklarındır benim derdim. Gidişine vesile olan o uzuvların altına dökeceğim gözyaşlarımı. Ne Sultanahmet tutabilecek beni minaresiyle, ne de İstiklal'in rayları. Küfredeceğim işte, ağzımı bozacağım. Ama asla gözlerine bakmayacağım. Bu sefer Üsküdar bile caydıramayacak beni nefretimden. Ağlayacağım işte. Ne hava tahmincileri fark edebilecek bu sağanak yağmuru, ne de sen ıslanacaksın. Bu sefer ayaklarına özeneceğim senin. Gideceğim işte. Allah aşkına tutma beni Kadıköy. Bırak gideyim Bayrampaşa. Yoksa dermanım değil hiç kimse bana. Yalvaracağım işte. İki elim havada. Gözyaşlarını yakalayacağım teker teker. Martılar nereden anlasın? Onlar atsın kahkahalarını Eminönü semalarında. Ben gideceğim işte. Tutamazsınız. Ağlayacağım işte. En çok da Beylerbeyi'ni özleyeceğim. Ana kucağımı. Kokunun vekaletini üstleneceğim ve salacağım Boğaz Köprüsü'nden aşağı. Senden değil bu haykırışlarım. Seni benden saklayan İstanbul'dur benim derdim. Sadece İstanbul.